Merhabalar değerli izleyiciler, sizlerle birlikte bugün bir çalışmanın daha incelemesini yapacağız. Aslında şu an videosunu hazırlamam gereken şu kadar program var. Hatta Şubat aylarında, Ocak, Şubat gibi yaptığım programlar da var aralarında ama bir türlü fırsat bulup inceleme videolarını hazırlayamadım. Kapsamlı programlarımız var. Üretim takip gibi, hal takip gibi programlar. Onları da hazırlayacağım. Videolarını inşallah zamanla yükleyeceğim. Şimdi bugünkü incelememiz gereken program bu. Adından da anlaşıldığı gibi Alt Mamül Otomatik Çıkış Stok Takibi adını verdiğim bir programım. Şimdi bu program ne işe yarıyor ona bakalım. Bizim alt tarafta sayfalarımız var kullandığımız ve mamul ürün işlemleri diye bir tane fonksiyon düğmemiz var. Bu sayfalara geçişler normalde kilitli. Yetki tikimiz var burada. Yetki tiki aktifken geçiş yapabiliyoruz. Tabii onun kodları şu an tekrardan kapatayım. Şu sayfaları niye geçiş yaptık? Bu sayfalara bakın. Şunlar kilitli. Yetki kapalıyken. Buna geçiş diğerlerine niye oldu? Onların kodunu yazmayı unutmuşuz. Hemen şunu alalım. Basit bir kodlaması var. Şöyle bir kontrol edeyim. Tamamdır. Bu şu an bunlara da aktif hale geldi. Yetkinin şifresi girildiği zaman şu an 1, 2, 3, 4 yaptım. Sayfalarıma geçiş yapabiliyorum artık. Program yeni olunca tabii bu tarz ufak tefek unuttuğum yerlerde olabiliyor. Onları da zaman içerisinde artık kullandıkça karşıya çıkıyor. Onları da düzeltiyoruz. Şimdi bu program şu işe yarıyor. Benim normalde bir ürünlerim var. Bu ürünlerim için ben ürün reçetesi oluşturuyorum. İçeriğindeki ürünlerimi, bu ürünü üretirken hangi mamullerimi kullanacağım, bu reçete kaydını alıyorum. Yine mamul listem var. O reçeteye eklediğim mamullerin listesi. Bunları da kaydediyorum. Bunların hepsi kontrol ekranı üzerinden oluşuyor. Mamul işlemleri bir tane sayfamız var, mamul işlemleri diye. Bu sayfayla da mamulleri giriş çıkış yaparaktan normal stoğunu tutuyoruz ve üretim çıkışları var. Buradan da ben herhangi bir ürünümü Çıkış yaptığım zaman program o ürünün reçete kayıtlarını kendisine alıyor. Bu kayıtlardaki kullanım miktarı ve diyelim bu ürün için kayıt ID'si var burada, ürün ID'si var. Bu UL 1020 ürünü için iki tane kaydım var benim mamul olarak. Bundan demişim ki ben bir tane üretirken bundan iki tane, bundan da 1-2 kilogram daha doğrusu, bundan da 1 kilogram kullanıyorum demişim. Tabii rastgele girdim kafadan bu ürünleri, mamullerin değerlerinde rastgele girdim. Şimdi ben bir tane bu üründen üretmek istediğim zaman program ne yapıyor? Şu mamullerden 1 çarpı 2, iki tane mamul listesinden tüketim çıkan kısmı var. Bakın buradan çıkış yapıyor. Yine diğer bir tane olandan da 1 çarpı 1 yapıyor. Yani üretmek istediğim miktar çarpı bir tanesini üretirken kullandığım miktarı çarparaktan otomatik olarak mamul listesinde tüketim çıkan kısmında rakamını yazıyor. Buna göre stok giren eksi çıkan eksi tüketim çıkan şeklinde hesaplama yapıp kalan stok miktarı bulunuyor. Alış fiyatı ve stok bedeli de var mevcut bulunan stoğumuzun stok bedeli. Şimdi programın arayüzüne bakmak istersek yetkiyi kapatayım. Bu sayfalar zaten kullanıcılar yazdırma gibi durumlarda veya kopyala yapıştır başka yere aktarıp farklı hesaplar yapmak istemedikleri sürece açmaları gerekmiyor. Şu diğer 4 sayfa bize ait Excel kendi çalışırken kullandığımız sayfalarımız. Onları hatta gizleyebilirim ben. Sayfaları gizleyelim. Veriler sayfası var. Onda da mamul kategorisi, birimi, ürün adı, ürün durumu, ürün birimi şeklinde bilgiler var. Burayı al aşağıya doğru kendi istediğimiz tipleri, kategorileri, durumları ekleyebiliriz. Yetkimi kapatayım yine. Şimdi mamul ürün işlemlerini açtığım zaman karşıma şöyle bir ekran çıkıyor. 4 pencereli ve burada kaydır düğmesi var. Şu iki pencereyi sol tarafa alıp şuraya bir pencere daha ekliyor. Bu ürün çıkışları. Burada mamul iş listesi, mamul giriş çıkış, ürünler listesi, ürün reçetesi ve diğer tarafta da ürün çıkışları diye pencerelerimiz var. Tek bir ekran üzerinden kontrol olmasını istedim. Bu programda kullanıcıyı sağa sola birden fazla yere gir çık yaptırtmadan bir ekran üzerinden tüm işlerini halledebilir mi diye aklıma fikir geldi. Yapmışken dedim tam olsun bu şekilde yapayım. Bir de böyle bir tasarım deneyelim dedik. Şimdi yeni bir ürün üretmek isteyeyim. Durumu aktif olsun. Ondan sonra özel kodumu şöyle Rastgele gireyim. Kategorisi tip 1, tip 2 var. Ben buraya elle bir kategori giremem. Açılır kutu olması lazım. Onun için de kategoriler kısmını eklemem gerekiyor. Bunu da belirteyim. Önceki tip 1'miş. Bunu tip 2 kategorisinde yapalım. Birimi adet olsun. Satış fiyatı 180 TL olsun. Ürün olarak da ne üretelim? Şöyle bir düşüneyim. Masa yazayım en basit örneğinden. Hatta mutfak masa takımı olsun. Açıklama da ekleyebilirim. Yeni kayıt dedim. İşlem başarılı şekilde tamamlandı dedi. OK dedim. Buraya mutfak masa takımı geldi. Bakın ismi sığmıyor. Bunun için ne yapabilirim? Şurada bulunduğumuz pencerenin adı var. Sol tarafta adına bir tık yapıyoruz. Bize ürün listesi kolon genişliği çıktı. Bakın normal ürün listesi için burada mamuller listesi için var. Aslında bunların hepsi tek ekran, tıkladığınız alana göre kendisini değiştiriyor. İçeriğini ve başlığını. Şimdi ürün listesine tıkladım tekrardan. Buradan ürün adını seçtim ve yeşil düğmeyle arttırabilirim genişliğini veya kırmızıyla kısaltabilirim. Bakın burada ürün ID var. Ben daha önceden gizlemişim. Bu çift kırmızıyla komple seçtiğim başlığı komple sıfırlayabilirim. Tek tek sıfırlamak yerine. Bu şekilde istediğim başlıkları, istediğim pencerenin istediğim başlığını ayarlayabilirim. Şimdi mutfak masa takımını kaydettik ürün olarak. Ne yapmamız gerekiyor? Bunun içerisinde bazı parçalar kullanmamız gerekiyor. Kategoriyi şuradan gıda kategorisi girmişim tabi. Bunu penceremi kapatayım. Yetki düğmemi açtım. Veriler kısmına geldim. Mamul kategorisi. Şunları şöyle bir aşağı alayım. Üst tarafa da diyeyim. Metal, MDF, cam, sunta diyeyim. Sunta ile MDF aynı değil galiba. Başka ne var? Kullandığımız seramik ve <laughs> fayans yazayım. Mermer olsun. Tamam, şu kategorilerimi de en başa ekledim. İsterseniz kategorileri kendi aralarında sıralamasını yapabilirsiniz. A'dan Z'ye şeklinde. Geçerli seçimi genişlet dediğiniz zaman komplesini alır buraya. Onu geçerli seçim dediğiniz zaman kendi içerisinde sıralar. Ben tabii kendi yazdığım sırada olmasını istiyorum. Şu an CTRL Z ile geri aldım. <clears throat> Yetki düğmem açık kalabilir. Excel'i kapatıp açınca zaten kendisi tekrardan kendisini otomatik olarak kapatıyor. Tabi kullanıcı giriş formu da var. Onun da inceleme videosunu açacağım. Örnek olarak biraz sonra göstereyim. Bu yetki düğmesinin bir üst seviyesi diyebiliriz. Her kullanıcı kendi şifresiyle giriyor. Şimdi mamul ürünlerine, ürün işlemlerine tıkladım. Kategorilerim buraya geldi zaten. Ürünümü eklemiştim. Özel kodu boş geçebilirim. Metal olarak birimi adet olsun. Alış fiyatı 10 lira olsun. Mamul adına sandalye alt gövdesi diye kaydettim. Yine kategorisi metal, birimi adet, alış fiyatı 20 lira olsun. Masa ayağı. Bunu kaydettim. A'dan Z'ye göre sıralaması vardır. Aynı zamanda her kategoriyi kendi içerisinde A'dan Z'ye göre sıralar program. Önce misal diyelim ki metal kategorisini A'dan Z'ye göre sıralar, sonra süt ürünlerini, sonra bakliyatları veya sonra diğer hangi kategorileri kullanıyorsam. Ondan sonra cam diyelim, birimi adet, alış fiyatı 50 lira olsun. Masa üst gövdesi diyeyim. Ahşap eklemiş miydik? Ahşapı eklemedik. Tamam. Sunta ince kaçar. MDF diyeyim. Birimi yine adet. Fiyatı 15 lira, alış fiyatı. Buna da masa orta gövde diyeyim. Ondan sonra yine sunta kategorisi birimi adet, sandalye üst gövde. Tabi bu eklemeleri rastgele yapıyorum. Şu an hepsini ekledim. Şey olmayabilir, yani uymayabilir aslında birleştirdiğim yapacağım düzene göre ama örnek olarak ben bu şekilde rastgele ekledim. Şu özel kod kısmını tamamen kapatayım. Onun yerine mamul adı kısmını birazcık daha arttırsam Benim için daha iyi olacak. Ürünlerimi ekledim. Burada kalan stok kısımları bakın 0. Ben bunlardan birkaç tane stoğuma ekleme yapayım. Nasıl yapıyorum bunu? Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Listelerin tümünde aynı kural geçerlidir. Ürün seçtiğiniz zaman ürünün bilgileri kayıt yaptığınız kısma gelir. Bunları güncelleyebilirsiniz. Mesela açıklamasına deneme yazıyorum. Güncellenin L'si eksik olmuş. Bu arada E'si. Onu fark ettim. Denemeyi yazdım. Şu an güncellendi. Üsttekine tıklayayım. ACK1 yazıyor bakın bunda da. Alttakine tıkladım. Deneme 1 şeklinde geriye geldi. Yani güncellendi. İstersen de silebilirim. Ama şöyle bir durum var. Program sizin yaptığınız işlemleri kontrol eder silme fonksiyonlarında. Bakın ben bu ürünü seçtim. Hep güncellelerin hepsi bu arada L'si eksik. Hiç de fark etmemiştim. Sil düğmesine bastığım zaman silmez. Neden? Mamul ürün işlemleri olduğu için silme işlemi yapılamaz. Yani ben bu ürünle ilgili bir kayıt alırsam, bu ürüne ait bir geçmiş kayıt bulunursa programını silmez. Neden? Geçmiş kayıtla ilgili bir şey yanlış oldu, düzeltmek istediğiniz vesaire gibi durumlarda ürünün de ana kaydının bulunması gerekiyor. Ondan dolayı bu ürün kısmı için de geçerli, mamul kısmı için de geçerli. Bunlar ondan dolayı sildirmez. Bu tarz durumlarda program kontrol eder. O ürünle ilgili herhangi bir kayıt var mı başka bir yerde? Eğer yoksa silebilirsiniz. Şimdi üst gövdeyi seçtim. Buradan mamul kısmından. Önce stoğuma giriş yapacağım. İşlem tarihim otomatik gelir. Ben bu tarihi eğer çift tıklarsam bugünün tarihini getirebilirim. Diyelim ki eski bir tarih yazdım. Ve şöyle bir tarih giriş yapabilirim. 8/10 dediğim zaman bakın 8-10-2021 şeklinde detaylı bir şekilde tarihini ekliyor alt tarafa. Bu işimizi birazcık daha hızlandırabilir. Çift tıkladığımda yine bugünün tarihi geldi. Yapılan işlemi seçiyorum. Giriş miktarı 15 tane olsun. Birim fiyatı bakın buraya da geldi. Alış fiyatı yerine. Toplam tutarı hesaplandı. Ben buradaki rakamı 16'ya arttırırsam bakın 800 lira oldu. Evrak no ve açıklama girebilirim istersen. Yeni kayıt düğmesine bastım. Tamam dedim. Direkt bakın kalan stok 16'ya yükseldi. Buraya da 50 tane giriş kaydı alındı.
Kayıtlarınız da şöyle alınır. En son yaptığınız işlem en üstte gözükür. Böyle bir özellik yaptım buna. Sebebi diyelim ki bir şey düzeltmek istedim. Alt kayıtlara gidip bulmayayım. Daha doğrusu en son yaptığınız işlem demişken aslında en son en büyük tarih, bize en yakın tarihler burada gözükür. Kendi aralarında sıralaması değişebilir. Şimdi yalancı çıkmayalım ama bu da değiştirilebilir. En son kayıt en üstte duracak. Artı olarak tarihine göre sıralayacak. Yani her iki işlemi yapacak şekilde de kodlanabilir. Onu da belirteyim. Yani bu programlar özel isteğinize göre tekrardan dizayn edilebilir. Tasarımları veya çalışma kuralları değiştirilebilir. Şu ürünlerde ben şunlardan da hızlı bir şekilde giriş yapayım. Bundan 25 tane. İçine tıklayıp G'ye basabilirim. Giriş yapmak metnin gelmesi için. Yeni kayıt dedim. Aynı zamanda şöyle bir işlem yapabiliriz. Ürünü mamulü seçtikten sonra miktar yazdık ama birim fiyatı bizim belirlediğimizden farklı geldi. Bunu değiştirebiliriz buradan. Fiyat da ona göre de düzelecektir kendisi. Yeni kayıt dedim. Yine metal sandalye alt gövdesinden giriş 25 tane. Bu arada rakam girilen alanların tamamı kontrol edilir özel olaraktan. Kullanıcıya hatalı bir rakam girmeye engeller. Bunun alış fiyatını güncelleyelim bu arada. Sıfır bırakmışız. Örnek olarak rakam olayını da göstereyim. Zaten rakamın sıfırdan büyükse kendisini kırmızı renkte gösterecektir. Rakam yazıldığını biraz daha üzerine vurgulamak için. Sıfırı silmenize gerek yok. Silinmez zaten. Yanına direkt bir rakam yazdığınız zaman kendisi otomatik silinir. Aynı zamanda bir harfe bastığınız zaman bakın sizi uyarır. Sadece sayı değeri giriniz, alan temizlenecek şeklinde. Yine eskisi kendisini sıfırlar. Ve şunlara da dikkat eder. Misal 4 yazdım, 4,5 yazmam gerekiyor. Ama bazı kişilerde alışkanlık vardır. Türkiye standartları ondalıklar virgülle gösterilirken nokta kullanırlar. Noktaya bastığınız zaman program bu tarz durumları virgüle çeviriyor. Böyle özelliklerimiz var burada. Başka eklediğim bir şey var mıydı buraya? Şöyle bakayım.
Aynen chat virgül olaylarını da engelliyor. Ben fiyatını yazayım. Çok da videoyu uzatmayayım. Burayı güncellediğim. Alış fiyatımız güncellendi. Bakın burada da güncellendi aynı zamanda. Miktarı 5 tane diyeyim. Yeni kayıt dedim. Yapılan işlemi doldurun diyor. Orayı unuttuk. Giriş diyelim. Şu an kaydettim. Şimdi tüm ürünlerimizden giriş yaptık. Programda şöyle bir özellik var. Elimdeki ürünlere göre hangisinden ne kadar üretebilirim? Bunun bir hesabını yapıyor. Kaydır diyeyim. Üretilebilir ürünleri hesapla dediğim zaman bakın şurada üretilebilir miktarlarım var. Hesapla dedim. İşlem tamamlandı dedi. 16 tane bundan üretebilirmişim şu an. Karma bir adlı üründen. Masa takımını 0 dedi. Sebebi reçetesi tamamen boş. Diğer tarafa kaydırayım. Bunu reçeteyi nasıl oluşturacağım? Buradan ürünümü seçtim. Şu üst taraflardan özelliklerine göre arama işlemleri yapabilirsiniz. Mesela kategorisi tip 1 olanlar, kategorisi tip 2 olanlar gibi. Yine özel kod elle yazaraktan arama yapabilirsiniz. Hücrelerin içeriğini tek tek silmek yerine çift tıkladığınızda kendisi siler bu arada. Durumu aktif olanlar, durumu arşiv olanlar gibi arşiv yokmuş bakın. Veya mamul kısmından kategorisi metal olanlar gibi. Aynı zamanda kategorisi metal olup adında Y harfi geçenler ikisinde de geçiyormuş. Y'den önce A harfi olanlar diyeyim. A'yı geçenler masa ayağında ay var bakın. Bu şekilde içerisinden geçenleri de arayabilirsiniz. Diğer özelliklerine göre de aramalar yapabilirsiniz. Şimdi ürünüme reçeteyi nasıl ekliyorum ona bakalım. Ürünümü seçtim. Buradan <laughs> reçetemden değil, mamul listemden mamullerimi seçiyorum. Metali seçeyim önce. Masa ayağı. Şimdi bir takım oluşturmak için 4 sandalye lazım. Ondan sonra bir tane de masaya. Masa için 4 tane ayak diyeyim. Masa ayağımı seçtim buradan. Şimdi ürün reçetesi kısmına geliyorum. Kullanım miktarı var. Buraya da birim fiyatı geliyor bakın. Yine aynı şekilde buraya da günceller. Burayı da günceller. Kullanım miktarı bir tane masa takımı üretmek için 4 tane masa ayağı kullanıyorum. Toplam maliyetim çıktı. Yeni kayıt dedim. Bunu kayıt altına aldım. Yine masayla alakalı Üst gövdesini seçtim. Bundan dedim bir tane kullanıyorum. Kaydet dedim. Yine masa orta gövdeyi seçtim. Bundan bir tane kullanıyorum dedim. Kaydete bastım. Bu masayla alakalı aynı zamanda şöyle bir durum var. Onu da göstereyim. Ürün reçetesine tıklayalım. Toplam üretim maliyeti var burada. Toplam üretim maliyeti değil, sadece üretim maliyeti olan. Burada da ürünlerin reçete içeriğine göre toplam ne kadara mal ediliyor, onun toplamı çıkar. Toplam maliyet bakın 80, 50 daha 130, 15 daha 145 buraya toplamını getirir. Satış fiyatınız da burada var. Arasındaki farkı da biraz sonra göreceğiz. Şurayı kapatayım yine. Başlıkları istediğiniz şekle göre genişliklerini kişiselleştirebilirsiniz. Reçeteme tabii şeylerimi ekledim. Masayla ilgili olan kısımları ekledim. Ondan sonra sandalye alt gövdesi toplam 4 tane diyelim. Fiyatımız da satış fiyatını geçecek. Yeni kayıt dedik. Neyse düzenleriz. Sandalye üst gövdeden de toplamda 4 tane dedik. Kaydını yaptık. Başka şöyle bakayım bir. Şu an ekleyebileceğimiz bir şey yok. Bu arada ben şuradan yine üretim maliyetini arttırayım. 203 olmuş. Bunun satış fiyatını 180 değil de 280 olarak güncelleyelim. Şimdi bu ürünlerden stoğumuzu nasıl azaltıyoruz ona bakalım. Önce diyelim ki şu sandalye alt gövdesinden 25 tane varmış. Bunun bir tanesi kırıldı diyelim. Bunu hemen alt taraftan yapılan işlem çıkış bir tane birim fiyatı yazmayabilirim. 0 olabilir. Açıklamasına da kırıldı yazalım. Bunun kaydını yaptım. Toplamda 24 tane sandalye alt gövdem kaldı. Üst gövdem 5 tane şu an. Bu şekilde buradan yine mamullerden düz olarak çıkış yapabilirsiniz. Kaydır dedim. Diğer ekrana geçtim. Ürün reçetesinde burada ürünümü seçtim. Ürünü seçince bakın satış fiyatı buraya geliyor ama elle düzeltilebilir. 270'e diyelim şu anki satışımız veya ürünün kendi fiyatı sabit olsun. Her seçtiğimizde geliyor. Bu arada dikkat ettiyseniz ürünü seçince altına da reçete içeriği geliyor. Buradan yine reçete ile alakalı düzenlemeleri yapabilirim. 4,5 değil de işte 10 liraya alıyoruz diyelim üst gövdesini.
Güncelle dedim. Bakın burada da üretim maliyeti var. Şu an 203. Burada da 203. Güncelle düğmesine bastım. Bakın 225, 225 ilgili alanlarını da kendisi otomatik olarak güncelledi. Siz işlemi burada yapıyorsunuz. Burası yine buranın içerik bilgisi ve burası değişiyor. Bu bilgiler aslında arkadaki birden fazla Excel sayfasında tutuluyor. Bu üründen çok lafı uzatmayayım. Kaç tane kullanmak istiyorum. Şu an tüketim olarak çıkan hiç yok. Yani tüketim çıkan dediğimiz kısım biz bir ürün üretip karşılığında mamul tükettiysek onu buraya yazıyor. Kaydır dedim. Ben buradan ürünümü seçtim. Üretim miktarı dedim ki 2 tane. Toplam tutar, satış tutarı hesapladı. Kart tutarı hesaplandı. Çıkış notu tutabilirim. Yeni kayıt dediğimde de kaydım alınmış oldu. Diğer tarafa bakacak olursak tabi burada diğer hesaplamalar da yapıldı. Bakın burada kalan stok eksi 3'e düştü. Neden? 8 tane sandalye üst gövdesi çıkmış. Yani benim stoğumda 5 tane vardı bundan. Dikkat ettiyseniz. Eksi 3'e düşürmüş. Bunu müdahale edebiliriz. Arttırabiliriz. Rakamlarını düzeltebiliriz. Diyelim ki fark ettik. Biz buradaki kaydı yanlış girmişiz. 2 tane değil bir taneymiş. Bakın miktar düşürdüğünüz zaman tek yapmanız gereken listeden ürününüzü arayıp ürettiğiniz ürünü seçip miktarını değiştirip güncelle düğmesine basmak. Diğer tarafa baktığım zaman bakın geriye bir tane kalmış şeklinde gösteriyor. Biz bu arada reçeteyle ilgili biraz önce üst gövdenin fiyatını düzelttik. Ama bu reçetedeki birim fiyatı mamul listesindeki değişmez. Bizim mamul listesini de güncellememiz gerekiyor. Ha tabii reçete tek seferlikse o üretim için o fiyatsa de değiştirmemize gerek yok. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir şey ilave edilebilir bu arada. Diyelim ki ek olaraktan bir entegre algoritması oluşturulabilir. Diyelim ki siz buradan sandalye üst gövde herhangi bir mamulden düzeltme yaptınız. Onunla alakalı tüm mamul listeleri de otomatik olarak kendisini revize edebilir. O şekilde özellikle şimdi aklıma geldi. Ek olarak da ilave edilebilir. Eğer ki kaydı silerseniz evet dersen silecektir. Silerseniz yine kullandığı diğer bir tane üretim içinde kullandığı tüm malzemeleri geriye iade edecektir. Program bu şekilde.
İnşallah kullanan kişilerin işini görür güzel bir şekilde. Benden istedikleri özelliklerden daha fazlasını yaptım. Tam bir program olsun dedim. Daha çok işe yarasın diye düşündüm. Kullanan kişilere şimdiden hayırlı olsun. Açıklamalar kısmındaki irtibat numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Şebekenin çekmediği zamanlarda ise WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Bazı durumlarda şebekem kapalı olabiliyor. WhatsApp'ım her zaman açıktır. Programla ilgili önerileriniz, fikirleriniz varsa yorumlar kısmında yazmayı ihmal etmeyin. Herkese iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalınız.